Çeyrek final mücadelelerinin son maçında, günün son maçında I S S takımı ile S G S takımları karşı karşıya geliyorlar. I S S takımı beyaz üzerine lacivertten maviye tonaj olarak açılan formasıyla sahadaki yerini alırken S G S takımı da beyaz üzerine turu-, gri bantlı turuncu desenli formasıyla sahadaki yerlerini alıyorlar. S G S takımı Ali Can Değer, Ergin Kılıç, Ferhat Yaşar, Mithat Çiftli, Nusret Çalışkan, Onur Kaymakçılar, Turgay Uçar yedilisiyle sahadaki yerini alırken I S S takımı Ali Serdar Suy, Erhan Dağbay, Fatih Özdemir, Mehmet Ali Zengin, Nevzat Yeşildağ, Uğur İnan, Volkan Büyük yedilisiyle sahadaki yerini alıyor. İki takım da geçen haftayı güzel oynayarak kazandılar. İlk atak I S S takımından gelişiyor. Nevzat'ın ortası, Uğur'un kafa vuruşunda top direğin yanından avuta çıkıyor. Şimdi Onur'la atak geliştiriyor S G S takımı. Onur içeri doğru gönderdi. Boşta kalan top ve gol geldi. S G S takımı dokuzuncu dakikada Alican'ın ayağından topu ağlara gönderdi. Şimdi bir atak şansı. Uğur'un uzaklardan şutunda kaleci başarılı bu pozisyonda Ferhat. Bir atak daha geldi, top direğin yanından avuta çıkıyor. Onur'un şutunda. S G S takımı ataklarını arttırıyor. Buldukları golün ardından. Şimdi sol kanattan atak geliştiler. İçeri doğru girdi ve gol! Turgay! Ayağının üstüyle topu ağlara gönderdi. Kaleci çaresiz bıraktı bu şutunda. Korner kullanıldı. Bir karambol ceza sahası önünden topu uzaklaştırıyor S G S savunması. Çok şık bir çalımla geçti ve gol geldi Onur. Golde Nusret'in payı büyük. Çok şık bir çalımla rakibine ekart etti. Sadece dokunmak kaldı bu golde. Bir şık daha Nusret'ten ve gol. Nusret güne damgasını vuran isim. S G S takımında iki şık bilek hareketiyle rakibini geçmeyi başarmıştı. Az önceki pozisyonda da baskılarını devam ettiriyor. S G S takımı rakip kalede sürekli artan bir baskı var. Mücadelede ikinci yarıdayız. I S S takımı gol arayışı içinde Mustafa oyuna dahil olan isimlerden uzaklardan şansını denedi. Top out'a gitti. Bir pozisyon ve gol geldi. S G S takımı artık yarı finalin kapısını ardına kadar açıyor. Onur'un attığı golle. Bir şut daha şans denedi Onur. Kaleci başarılı. Onur tek top oynadı. Bir şık çalım. Bir vuruş. Günün başarılı ismi Alican. Topu ağlara gönderemedi.
Uzaklardan bir şut denemesi Mehmet Ali'den istediği gibi olmadı. Bir duran top, oldukça isabetsiz bir şut. S G S takımı buldukları gollerin de moraliyle üst üste rakip kaleye yüklenmeye devam ediyor I S S kalesine. I S S ise ender gelişen ataklarından biri daha. Yine uzaklardan bir şans ve gol. Golün adı Ömer. Çok şık bir gole imza attı. Kaleyi karşısına aldı. Kaleci çaresiz bıraktı pozisyonda. S G S takımı, I S S takımı bulduğu gollerden baskısını arttırdı. Bir gol daha geldi. Peş peşe goller umutları da arttırdı. I S S takımında daha dakikalar var. Orta alanda topla buluşuldu. Bir şut. Top doğrudan avuta çıkıyor. Şimdi uzaklardan I S S'te bir şut daha. Top yine direğin üstünden farklı şekilde avuta gitti. Artık son anlara girildi müsabakada. Her an maç bitebilir. Bir rövaşata, top direkten geri geliyor ve müsabaka bu atışın sonunda sona eriyor. S G S takımı I S S takımını farklı bir skorla geçerek adını yarı finale yazdıran takım oluyor. Maç sonunda büyük bir sevinç var. S G S takımında orta sahada sevinç yumağı oluşturdular. Yarı finalin sevincini haklı olarak sonuna kadar yaşıyorlar.
Pınarbaşı vurma vurma yar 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 yaramaz. Yaz gelince öter durma beylim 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 aman.